Oğlum beni sevmiyor mu?
Ay hayır.
Sevmiyorsun.
Yeter lan yeter! Yeter!
I'm not suicidal, I don't wanna fucking die. I just wanna be able to close my eyes and feel alright. But every day I feel like dying. Every day.
Selam arkadaşlar, bu videoda sizlerle beraber MSP'de arkadaşlar ne yapıyoruz? Bugün arkadaşlar kankama seni seviyorum şakası yapacağım. Yani nasıl diyeyim arkadaşlar? Herhangi bir arkadaşım, yani kankam arkadaşlar, seni seviyorum şakası yapacağım. Bir kere yapmıştım bunu, hatırlar mısınız bilmem ve o da seni seviyorum demişti bana. Sonra öyle bir şey olmuştu. Aslında büyük ihtimal beni seviyordur da yani şimdi öyle laf tatava yapıyor. Şimdi arkadaşlar ilk öncelikle bildiğiniz arayacağım o kişiyi, yani kankamı arayacağım, sesli yani yapacağım. Bu arada arkadaşlar videonun ortalarına herhangi bir yerine hesap yerleştirdim. İçinde drip top var. Videonun herhangi bir dakikasına koymuş olabilirim. Ona göre videoyu sonuna kadar izleyin. Her an önünüze çıkabilir. Bu videoya da 1500 like gelirse gençler, bir dahaki videoda herhangi bir yerine drip top koyacağım. Ona göre. Eğer hesabı girmiyorsa da başkası hesabı almıştır. Yani yoruma yazmayın abi hesaba girmiyor yalancı falan yazmayın. Başkası almıştır. Şifresini değiştirmiştir. Kafanızı kullanın. Tamam. Şimdi arkadaşlar ilk öncelikle şimdi şöyle hemen ben odaya giriyorum. Discord'dan arkadaşlar direkt odama çekeceğim ve direkt gireceğim konuya. Selamünaleyküm. Ecesu. Lara. Şş. Sude.
Efendim.
Bir şey diyeceğim.
De.
Ama çok önemli, kimseye demeyeceksin.
Tamam.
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 Bekle biraz, şu odanın kapısını kapayım. Çok önemli çünkü kimsenin duymaması lazım. Özel bir bilgi.
Anladım.
Geldim Sude. Bir şey diyeceğim, tamam.
Tamam.
Ben <laughs> bunu aslında aylar önce söyleyecektim ama şimdi söyleyeceğim. Tamam mı?
Tamam.
Oğlum niye çok, çok şey gibi konuşuyorsun lan, biraz enerjik olsana.
Böyle nasıl?
Sen ölü müsün?
Bilmiyorum.
Tamam, senin bir dakika bekle. Nasıl söyleyeceğim lan? Ben aslında seni seviyorum Sude. Ne gülüyorsun?
Şş.
Anladım abi.
Ne lan, yalan falan değil cidden.
Hı hı.
Oğlum bak hayallerimi kırma lan, söyle.
Aga durumumu okudun değil mi?
Hayır. Vallahi durumunu okumadım.
Yemin et lan.
Vallahi diyorum durumunu okumadım. Ama şimdi okuyorum. 02.02 2020. Bu nasıl tarih lan? Lütfen hayatımda bir şey olsun, mükemmel tarihsin. Tam söyledim işte, ben seni seviyorum.
İnanmıyorum.
Niye inanmıyorsun lan? Ne yapayım? Kafama falan mı şey yap, bir şeyler yap? Ne yapayım? Bir şey söyle. Allah Allah.
Videoda mısın?
Değilim, ne videosu? Allah.
Tabii canım, tabii tabii.
Oğlum video falan değil, seni seviyorum diyorum. Ne kadar zor bir şey olabilir. Allah Allah. Al, herkes biliyor hatta, bak birini çekeyim. Mesela Muhammed var sinemada. Bak ben Muhammed'e söylemiştim zaten. Nerede o Muhammed? AFK değildin inşallah. Muhammed. Muhammed. Elif, ben Sude'yi sevmiyorum mu? İnanmıyor sevdiğime.
Bilmem.
Sevdiğime inanmıyor. Sevmiyor mu ben onu? Ben sana demedim mi hiç? Sude'yi aylardır seviyorum demiyor mu sana?
Oo, her gün diyorsun ya.
Tamam, bu bana videodasın diyor.
Şu an yedin.
Ama ben onu gerçekten seviyorum değil mi?
Bayağı seviyorum. Hatta onun için böyle ölüyorsun, bitiyorsun.
Ya neden gülüyorsun? Cevap ver. Seviyorum diyorum.
Aga.
Bak be. Sude ayıp.
Oğlum bak gülüyorum, psikolojimi bozdun. Dayak falan mı istiyorsun kardeş?
Yo.
Şş, ne dayağı?
Pardon, dayak değil. Karıştırdım.
Şş,
Sevdiğim kişiye ben öyle yapmam. Evet Sude, seni seviyorum, ne diyorsun?
yapamazsın.
Hiçbir şey.
Niye?
Bir şey demiyorum.
Ve
Niye bir şey demiyorsun?
Sude ayıp.
Bir şey demem mi gerekiyor?
Bana neyse bana ne, saman ye sen ye. Gülme, cevap ver.
O laf öyle değildi ama neyse.
Sana ne saman ye, ben tokum sen ye.
Yok lan öyle değil.
Hadi hadi söyle, ben seni seviyorum dedim.
Aga ne diyeyim ne diyeyim?
<sighs> Vay be Sude, demek öyle ha. Demek buraya kadarmış. Hadi tamam, bir şey deme, yürü git.
Evet arkadaşlar. Kız aslında videoda ol, bak videoda olmasam kabul eder yani. Ben videoda olmadığımda kabul etmeyen kız olmaz. Beni biliyorsunuz arkadaşlar. Şu tipe bak. Bir dakika arkadaşlar, şu tipe bakın. Yani bak bu tipte bir kıza yürüseniz size hayır deme ihtimali yok. Gidin benim lookumu satın alın. Kaç kişi almış bak kardeşim. Burada kaç kişi almış biliyor musun? Bak 382 kişi almış ve hiçbiri reddedilmedi o 382 kişinin. Yiyorsa bakın yoruma bir tane adam çıksın desin ki abi ben senin lookunu aldım, 382 kişinin içindeyim reddedildim diyen yok. Çünkü arkadaşlar benim kombinim asla reddedilmez. Benim gibi bir yakışıklı gördünüz mü arkadaşlar şu oyunda ya? Şu tipe bak ya, şu tipe sıfata bak ya. Şu makyaja bak ya. Beni kabul etmedi Sude. Kabul etmiş de olabilir artık arkadaşlar. Videoda olduğumu biliyor çünkü ben ne yazdım buraya. Arkadaşlar burada siz de Discord sunucumuza gelerek videolarıma çıkabilirsiniz. Bakın videodayım, çıkmak isteyenler şu odalara girsin dedim ve videoya çıkmak isteyenler odalara girmiş. Siz de videolarıma çıkmak istiyorsanız direkt odalarıma girin arkadaşlar. Size hemen videoma çıkarırım. Beraber video çekeriz. Belli olmaz arkadaşlar yani. Siz de açıklamada Discord sunucuya gelebilirsiniz. Tamam mı? Şimdi arkadaşlar. <sighs> Sude. Ben seni seviyorum.
Duydum.
E ne duydun lan? Senin sevgilin mi var?
Ne diyeyim?
Profil resminde erkek seni öpüyor.
Hayır.
Nasıl lan, sevgilin kim? Banlayayım hemen.
Aga sevgilim mi?
Ama ben seni seviyorum. Ben seviyorum diyorum sana hey.
Aga ne diyeyim ne diyeyim?
Aga deme lan.
<laughs>
Bir tanem de aşkım de. Tamam. Tamam. Tamam mı?
Güzel içerik.
Ne güzel içeriği oğlum, videoda değilim diyeceğim. SS gel özelden.
Yemin et lan.
Bak özelden arayayım mı?
Yemin et lan. Arayayım.
Ekran açayım mı özelden arayıp?
Ara ara.
Allah Allah. Al kardeş. Sıçtım arkadaşlar. Ekran açmamı istiyor. Ne yapacağım? Videodayım. Neyse videoda olduğumu görsün.
Aç ekranını.
Videoda değilim. Arkadaşlar ben videoyu kapıyorum, sonra yeniden açacağım. Sude. Sude.
Efendim.
Ben seni seviyorum.
Hı hı, güzel.
La zaten videom da gitti bak 2 saattir. Cidden lan bak video zaten video gitti bak zaten gitti, beni sinir etme.
Aga ben biliyorum.
Vurdurtma kendini, söyle.
Aa,
Seni seviyorum diyorum.
Ben de videona selam söyleyeyim.
La oğlum niye videoma taktın sen ben? Ben videoda değilim diyorum sana.
Aga video çektiğin o kadar belli ki.
Niye video çekeyim ben?
Demin dedi ki sana yakalanmayayım diye videoyu durdurdum dedi.
Tamam ama o sonra o video gitti, ben yanlışlıkla silmişim işe.
Ya hadi lan oradan.
Oğlum Allah belamı bak. Ben sinir etme. Cevap ver lan.
Ne diyeyim lan, ne diyeyim?
Evet ben de seni seviyorum de.
Oldu canım.
Niye demiyorsun?
Niye diyeyim aga? Ay.
Sevmiyorsun mu?
Tövbe estağfurullah.
Sevmiyorsun mu? Oğlum beni sevmiyorsun mu?
Ay hayır.
Sevmiyorsun.
Aynen.
<gasps>
Korkuyorum ben.
Allah. Arkadaşlar depresyona gireceğim, beni sevmiyormuş. Arkadaşlar az önce ben videonun silindiğini sandım ama video silinmemiş. O yüzden buna şey dedim. Videodayım falan dedim. Video silinmiş falan dedim. Hani normal söylüyordum. Sonra dedi ki videodasın falan, videoyu kapadım. Sonra videonun silindiğini sandım. Hani videoyu bir an kapadım, hani ekran açmamı istedi dedi. Videoda olmadığını kanıtla dedi. Ben de kanıtlayayım derken programı kapadım, video çekme programını. Sonra videonun gittiğini sandım ve kıza dedim ki videodaydım, senin yüzünden gitti, videoyu kapattırdım bana falan dedim. O yüzden oradan çaktı köfteyi. Gülüyor bir de terbiyesiz Washington. Allah belan. Neyse arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Sinirlerim bozuldu. Tüm kızlar bizi reddediyor, ben gidiyorum. Bu look'u da sakın almayın. Reddedilirsiniz vallahi diyorum bak. Bu kombin tehlikeli kombin arkadaşlar. Bay bay, ben gidiyorum.